İngiliz devinin yıldızı için dev Galatasaray itirafı. Galatasaray'ın da ilgilendiği ancak transferin son günlerinde Manchester United'a transfer olan kaleci Senne Lammens'in abisinden çarpıcı bir açıklama geldi. Het Nieuwsblad'in haberine göre Senne Lammens'in abisi Tom Lammens, kardeşinin Manchester United yerine Galatasaray'a transfer olmasının daha doğru olacağını düşünüyordu. Transfer sezonunun başlarında kardeşinin Manchester United'a gitmesinden şüpheli olduğunu söyleyen Tom, başlangıçta United'a transfer konusunda şüpheliydim çünkü birçok oyuncu baskıya yenik düştü ve tam potansiyellerine ulaşamadı. Ama sonunda karar vermek zorunda kalan Senne oldu. Ona en iyi hissi veren Manchester United oldu. Galatasaray yaz boyunca onun için masadaydı ama United'ın kaleci yetenek avcısı Tony Coton onu neredeyse bir yıldır takip edip yeteneklerine güveniyordu. Bu da onu ikna etti ifadelerini kullandı. Galatasaray'ın çok kaliteli bir takım olduğunu belirten Tom Lammens, Galatasaray'ın kadrosunda çok kaliteli oyuncular var. Orada kupalar için oynuyorsunuz ve Senne belki de Şampiyonlar Ligi'nde hemen fark yaratabilirdi ifadelerini kullandı. Galatasaray imzayı attırdı. Anlaşma tamam. Galatasaray sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Mario Lemina için harekete geçti. Oyuncunun performansından son derece memnun olan teknik heyetin talebi üzerine oyuncunun temsilcisiyle görüşmelerde bulunan Sarı Kırmızılılar bir yıllık sözleşme uzatma konusunda prensip anlaşması sağladı. Afrika Foot'ta yer alan habere göre Mario Lemina'nın iki buçuk milyon euro olan maaşının da üç milyon euro seviyesine geleceği belirtildi. Galatasaray'a geçtiğimiz sezonun devre arasında imza attıktan sonra Sarı Kırmızılıların gol yeme sorununa ilaç gibi gelen Gabonlu yıldız orta saha, başka takımlardan yüklü maaş içeren sözleşmeler almasına rağmen menajerine Galatasaray'da kalacağım talimatı verdi. Galatasaray'ın yakın zamanda deneyimli yıldızla varılan anlaşmayı resmiyete dökmesi bekleniyor. Nihat Kahveci'den Flash Galatasaray yorumu. Galatasaray Eyüpspor'u deplasmanda iki sıfır mağlup ederek üç puana uzandı ve liderliğini sürdürdü. Sarı Kırmızılıları değerlendiren ünlü yorumcu Nihat Kahveci, ağır bir tempoda oynandı maç. Galatasaray bugün yüzde otuzuyla oynadı ve iki sıfır kazandı. Bu oyun Süper Lig'e yetiyor. beşte beş abi ama işin Şampiyonlar Ligi tarafı sıkıntı. Birçok maçı da bu tempoda oynadı. Avrupa'da bu oyunun dört beş katı iyi oynaman lazım. Icardi normalde kredisi olmasa devre arasında ilk çıkacak oyuncuydu. Neden çıkarmadığını da gördük. Bugün sahada yürüyerek fazla kilosuyla golünü attı. Şaka maka yüz yirmi yüz otuz dakika oynadı, üç tane golü var. Bu adam golcü abi. Şampiyonlar Ligi seviyesinde bu fiziksel durumuyla saç baş yoldurabilir. Süper Lig'de ise fark yaratıyor. Maçın kilit anı Barış Sara değişikliği. Barış oyuna girdikten sonra çok fazla şut çekti ve en etkili oyuncuydu.
Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi seviyesinde Barış Alper Yılmaz'a ihtiyacı var. Bugün net bir şekilde gördük. Leroy Sané'yi Kayserispor maçı dışında hiç beğenmedim. Beklentilerin altında kaldı. Eyüpspor çok kapandı diyeceğim ama Bayern'le City'ye karşı da kapanıyorlardı. İlk yarıdaki futbol kabul edilebilir gibi değil. İlk yarı atletik bir takım değil, teknik bir takımdı ama hiçbir şey üretemedi. Icardi ve Sané sahada yoktu. Uğurcan'ın performansını beğenmedim. Uğurcan'a hep Buffon demişimdir ama ona Buffon bonservisi verileceğini de hiç düşünmemiştim. Bu maçtaki pas hatalarını Şampiyonlar Ligi'nde ağır ödetirler. Singo'yu beğendim. Sallai'yi sağ bek oynamaya alıştı. Onu da beğendim. İfadelerini kullandı. Galatasaray bir sonraki maçta on sekiz Eylül Perşembe günü Frankfurt'a konuk olacak. Peki sizce Galatasaray'ımız Eintracht Frankfurt karşısında ne yapar? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Icardi Galatasaray'ı öve öve bitiremedi. Galatasaray'ımızın Eyüpspor'u deplasmanda iki sıfır mağlup ederek bu sezonki beşinci maçında beşinci galibiyetini aldığı maçın ardından yıldızlarımızdan flash açıklamalar geldi. Galatasaray'ı övgülere boğan kaptan Mauro Icardi, önemli bir maçtı. Aradan sonra ritim kaybı oluyor. Devam etmemiz çok önemli galibiyetlere. Kazandık ve mutluyuz şu anda şeklinde konuştu. Metin Oktay selamıyla ilgili de konuşan Arjantinli süperstar, tabii ki Metin Oktay'ın vefatının yıl dönümüydü. Çok önemli bir gün bizim için. Galatasaray'ın en büyük efsanelerinden biri. Tarihin hala yaşamaya devam ettiğini göstermek gerekiyordu. O yüzden severek yaptım. Galatasaray çok büyük, büyük olmaya devam ediyor ve daha da büyük olacak her zaman. Bunu göstermek gerekiyor. Gollerimle buna katkı sağlamaya çalışıyorum. Türk olmasam da bu takımın bir parçası olmak, aidiyet çok özel benim için. Bunları da her fırsatta göstermek istiyorum. Sözlerini sarf etti. Son olarak Şampiyonlar Ligi hakkında da açıklamalarda bulunan Mauro Icardi, önemli maçlar tabii ki, seviyeyi biliyoruz. Avrupa'nın en iyi takımlarına karşı oynayacağız. Biz de çok büyük bir takımız. İyi bir transfer dönemi geçirdik. Takımın tamamlandığını düşünüyorum. Galatasaray için en iyisini istiyoruz İfadelerini kullandı. Öte yandan Galatasaray'ın yeni transferi İlkay Gündoğan da maç sonunda açıklamalarda bulundu. İlkay, öncelikle Galatasaray efsanesi Metin Oktay'ı sevgi ve saygıyla anıyoruz. Bizim için güzel bir gündü. İlk defa Galatasaray formasıyla sahaya çıkmak özel bir duygu. Taraftarımıza destekleri için teşekkür ediyorum. Önemli bir galibiyet. Milli aradan sonra maçlar genelde zor oluyor. Her oyuncu kendi milli takımı için dünyanın her yerinde forma giyiyor. Bir grup yeni geldi daha. Önemli bir galibiyetti. Daha iyi oynamamız gerektiğini biliyoruz. Ama bu bir başlangıç, iyi bir başlangıç ve güzel bir galibiyet. İnşallah önümüzde daha güzel galibiyetler yaşarız birlikte İfadelerini kullandı.
Transfer sürecine de ışık tutan yıldız oyuncu, "Transfer sürdü biraz, son güne kadar sürdü. Beklemek için her zaman değer, hele böyle bir kulüp çocukluk aşkım için. Sonunda gerçekleşti, çok mutluyuz. Ben çok mutluyum. Benim için bugün zor bir başlangıçtı ama önemliydi. Gururluyum, mutluyum. Burada olmaktan daha güzel bir şey yok benim için. İnşallah ve umarım birlikte güzel galibiyetler yaşarız" diyerek sözlerini noktaladı. Son olarak Galatasaray Teknik Patronu Okan Buruk da maç sonunda önemli açıklamalar yaptı. Buruk, "Öncelikle bu galibiyeti Uğurcan'a armağan edelim. Yeğenini kaybettiği birkaç gün önce. Ailesine de başsağlığı dilerim. Zor bir maçtı. Maçtan önce de söyledim. Hem gündüz maçı hem de Olimpiyat Stadyumu. Bu stadyum zor bir stadyum. Seyretmek için çok kötü. Çok zor bir stadyum. Burada oynamak çok zor. Belki bunu bir şekilde düzeltebilirler. Maçın geneline bakınca top daha çok bizdeydi ama belki az ürettik. İlk yarıda az ürettik, ikinci yarıda da daha çok ürettik. Oyuncu değişiklikleri sonrası Ahmet'in Icardi ile ikili oyunu golü getirdi. Devamında pozisyonlar bulduk. İyi bir takıma karşı oynadık. İyi oyuncuları olan bir takıma karşı oynadık. Kazandığımız için mutluyuz. Yolumuza devam edeceğiz. Gol yemeden devam etmek de bizim için önemliydi. Icardi'yi maçta daha kısa tutmayı planlıyordum. yüzde yüz hazır değil çünkü ama süre aldıkça daha iyiye gidiyor. Daha kısa tutmak istiyordum ama gole ihtiyacımızın olması nedeniyle süresini uzatmak zorunda kaldım. Aynı şekilde İlkay'ı da tuttum oyunda. Onu da almayı düşünüyordum. O da tam oynamadığı için biraz daha takımın gerisinde şimdilik. Davinson'u da oynatalım mı oynatmayalım mı diye düşünüyorduk. Onu da oyuncu değişikliğiyle korumaya çalıştım. Genel olarak oyuncularımın performansından çok memnunum ifadelerini kullandı.